Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çantamın içinde ne var yapıyoruz. Çantamın içindeki de okul eşyalarını göstereceğim yani. Burada böyle içinde deniz kabukları olan bir e, kar taneli bir oyuncak gibi bir şey var. Burada da çok tatlı bir tavşancığımız var. Burada böyle açılan bir göz. Tabii bunların içine bir şey koymadım şu anda. Evet, şimdi burayı açalım. Tabii arkadaşlar bunu açmazsak burayı da açamıyoruz. Ta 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 tam. Burada iki tane dosyamız var. Biri Elsa'lı, biri de canavarlı. Şöyle dosyamızı kenara koyalım. Burada on iki renkli bir boya kalemi var. Burada bir postet ve böyle gülen yüzlü çıkartmalar var. Şurada da keçili kalemlerimiz var on iki renk yine. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi de öne geçiyoruz. Şöyle önü de açalım. Bakalım içinde ne var. İçinde Frozen'ın bir resim defteri var. Elsa, Anna ve Olaf. Bu kahramanları siz de seviyor musunuz? Ben çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bir defter. Bir de böyle e, deniz fenerli bir defterimiz. Şöyle yüz yirmi yaprak. Böyle evli çok güzel bir resim defterimiz daha var. Arkadaşlar burada da çiçek desenli çok güzel bir defterimiz var. Kalın kapaklı. Bu defteri ben çok seviyorum. Arkadaşlar bakalım içinde başka ne var? Evet, minyon. Arkadaşlar burada telefon yani muzla konuşan bir bananananamız var. Yani minyonumuz var. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Kalem kutu. Kalem kutunun içinde ne var bakalım. Şöyle dört renkli e, Migros'un markasının bir güzel fosforlu kalemleri var. Ben bu kalemleri çok sevmiştim aldığımda. Arkadaşlar burada da üç tane birbirinden güzel renkli kalemlerimiz var. Ne renkmiş? Sarı, mavi ve pembe. Burada Pirit'in bir Pirit'i var. Mini boy.
Burada küçük bir not defterimiz var. Burada da yine Elsa'nın çok güzel yıldız şeklinde bir kalem tıraşı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bir ucumuz var sıfır yedi. Burada da Melody ve Kuromi'deki Hello Kitty var. Tabi Hello Kitty Melody'nin <laughs> kıyafetlerini giymiş. Böyle ışığı da yanıyor. Şu an böyle gözüküyordur. Evet arkadaşlar. Burada iki renk daha kurşun kalemimiz varmış. Bunlar da yeşil ve mor. Evet arkadaşlar. Burada çok güzel bir kırmızı kalemimiz var. Neymiş markası? Yine Migros'un. Burada da deniz kızlı bir kalemimiz var. Deniz kızlı kalemimiz valla rengarenk. Çok güzel değil mi renkler arkadaşlar? Burada da üzerinde Kuromi'nin çıkartması olan çok güzel rengarenk bir kalemimiz daha var. Evet arkadaşlar, burada da paslılı bir kalemimiz var. Bu da çok güzel. Pulları falan da var arkadaşlar. Başka ve arkadaşlar bakın, burada da bir kalem ucu var. Aynı zamanda silgi gibi yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okula gidecekler için mutluluklar dilerim. Herkes öğretmenini, arkadaşlarını çok özlemiştir tabii. Ben de çok özledim. Ve lütfen sınıfınızda derslerinizi güzelce çalışın. Ee, okul alışverişinizi siz de yapmışsınızdır. Birbirinizle mutlaka iyi geçinin arkadaşlar. Bay bay.